Bu programda sizin sözlerinizle Celal Dinçer bu konunun P K K'nın ekonomik kaynaklarının kurutulmasıyla bir ilişkisi olmadığını,
Kullanılamayacağını iddia ediyorum. İki, e, yabancı karşılıklı anlaşmalarla e, bizim diyelim işte Suriye ile, Filistin'le, efendim İsrail'le, Amerika ile veya Rusya ile yapacağımız anlaşmalarda karşılık ilkesi arandığından onları da uygulayamayacağız. Çünkü o ülkelerin terörist saydığını biz terörist saymıyoruz. Bizim saydığımızı onlar saymıyorlar. P K K'yı bugün yabancı ülkelerin büyük bir çoğunluğu, Avrupa'dakilerin büyük bir çoğunluğu terörist saymıyor. Peki nasıl nasıl uygulayacağız bu yasayı?
o yüzden bu yasa uygulanamayacak.
E zaten hükümet de artık terörist saymıyor biliyorsunuz. Görüşmelere başladılar işte. Çok e, önem,
Üç, üç maddelik bir mutabakattan söz ediliyor ama oraya, evet oraya gel, gelelim e, Celal Dinçer, oraya gelelim ama şunu tamamlayalım.
önemli bir güçmüş gibi, önemli bir güçmüş gibi.
Bu e, yasa terörizmin P K K ile mücadele yasası değil, bir anlamda terörizmle mücadele bağlamında düşünmeyelim diyorsunuz. Bu yasayı muhalefetin, e, muhalif ses çıkaran herkesin mal varlıklarına el konulmasını sağlayacak bir yasa olarak düşünelim diyorsunuz. İşin özü bu diyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi sürecinde bir e, etkisi olur mu?
Şimdi evet, yani Birleşmiş Milletler Yaptırımlar Komitesi'nin kararı bahane edilerek aslında yasal bir bahane. Yani istiyor gerçekten, bu çıkarın diyor bu yasayı. Ama bu haliyle istemiyor. Çünkü kendi özgün yasalarımızı kendimiz çıkarırız. Kendi ulusal bütünlüğümüz, kendi geleceğimiz, kendi ülkemizin karşı yönelik tehditlere göre çıkarmamız lazım. Şimdi e, Mavi Marmara gemisi biliyorsunuz e, İ H H denilen bir kuruluş gitti işte Filistin'e ve Gazze'ye yardım götüreceğim dedi. Avrupa'da birçok ülke bunu kabul etmiyor. Terörist faaliyet olarak sayıyor. Gazze'deki e, Filistinlere yardım götüren kuruluşları, destekleyen kuruluşları. Peki bizim hükümet sayacak mı bunu? Terörist. Kendisi destekliyor. E kendisi uygulayamayacak bir yasak. Kendisi uygulayamayacağı bir yasa. Çeçen direnişleri Türkiye istediği gibi Türkiye'de besleniyor.
Yani bunun uluslararası boyutla bir ilgisi yok diyorsunuz.
Suriye'dekiler beslenmiyor.
Bu tamamıyla içeriye yönelik bir diktatöryel, bir faşizm e, adımı diyorsunuz.
E belki Amerika'nın Amerika'nın bazı çıkarları için işte nedir? Amerika'nın e, istediği Türkiye'deki El-Kaide buna benzer bir iki kuruluş için uygulanabilir. Bunun dışında tamamen yerli, tamamen e, hükümeti eleştirebilecek e, sivil toplum kuruluşları, iş yerleri, sendikalar ve e, ticari şirketlere uygulanabilecek çok tehlikeli bir yasa olarak görüyorum.
Aman dikkat diyorsunuz, vatandaşı uyarıyorsunuz.
Evet, evet,
Vatandaşın mal varlığına el koyma komisyonu kuruluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na bugün gelmesi bekleniyor.
evet.
Ee, var olan bir süreç var, yasama süreci dedik. Ne kadar değiştirebilirsiniz, muhalefetin ne kadar etkisi olur, o da tartışılır. Sizlere kolay gelsin diyoruz. Bu İmralı süreciyle dilerseniz noktayı koyalım. Süremizin aslında sonuna geldik ama E, siz dediniz ki e, P K K'yı terörist saymıyor ki oturuyor dediniz hükümet zaten masaya.
Amerikan saymıyor dedim. Yani, yani hükümet de tabii terör olsa terörle masaya oturulur mu?
Amerika'da saymıyor. Üç maddelik bir mutabakattan falan söz ediliyor. Ne görüyorsunuz siz İmralı sürecinde?
Şimdi terör saymış olsa terörle masaya oturulmaz. Şimdiye kadar binlerce kez bu dile getirildi. Terörle masaya oturulmaz, teröristle masaya oturulmaz ama maalesef hükümet bugün gitti oturdu masada.